Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün çok önemli bir gün. Son önce yeni haritalar gelmiş. Bugün sizlere onları deniyoruz. Hitler değişmiş, her şey değişmiş. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. İlk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partimize karşınızdayım. Arkadaşlar şu an orkestra map'imdeyiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yandaki yana gitme menzilimiz herhalde değişti. Şuradaki marketlerin şeyleri de değişmiş. Ben ama şeyden ayarlarım kendim, video çektiğimden dolayı rahatım. Sizlere vallahi bilmiyorum. Vallahi ben çok merak ettim şu an haritalara. Geldi adam geldi. Kanka Hitler bayağı değişmiş bu arada. Kanka duyuyorsun değil mi sesimi? Tamam. Hemen ben geleyim sana doğru. Sen niye sesini kapa aç. Değişmiş. Sonra şey neydi? Demirler ikili ikili falan geliyor. Vallahi ben çok şaşırdım. Yani şu an 8 tane, yani aslında şey adını size söyleyeyim. 4 tane map gelmiş ama ikilide ve üçlüde de aynı mapler kullanacak. Ben bayağı beğendim. Harika benim için. Geldi adam geldi la geldi. Dikkat et. Sibilen sesini açabilecek mi? Heh. Kanka geldi. Kanka Hitler bayağı değişmiş bak. Öyle böyle değil ya. Manyak.
Rahat ol.
Kanka bağırma. Çok geliyor şu an. Kanka map bence harika. Sence?
İyi.
Kanka alışmamız lazım. Son oyuncu halkı. Bu arada ben eski bence Hitler daha iyi olur ya. Eski Hitler'in olması benim için.
Oğlum bir de hızlı seçim gitmiş ya.
Kanka o var. Hayır hayır. Onu ayarlayacağım da. Kanka bence şunu söyleyeyim. Hitler'in eski Hitler'in gelmesi lazım.
Tabii efendim.
Bak hatta ben çok kişiye söyledim.
Zümrüt iki tane mi var dedim.
Hitler'den memnun musun? Değilim dedi. Vallahi ben de çok memnun değilim. Bence sonuncunun bunu fark edip Hitler'i değiştirmesi lazım. Yani sadece bak map'ler güzel. Vallahi map için map için tamam ama hit değişmesi okey değilim vallahi ben.
Mapler güzel, mapler güzel.
Ama gene sonucu çok teşekkür ederim. Kanka bizim base kırıldı fark. Sen neredesin?
Ben şimdi turuncuya gidiyorum.
Tamam geldim.
Ve elmas set çekeceğim kendime.
Tamam, bekle. Benim fırında arkandayım. Sıkıntı yok mu? Kanka buradan öyle çıkmana gerek yok. Shift'e basa basa.
Mavi var mavi.
Tamam sakin. Helalsin. Kanka Hitler de çok değişik. <laughs> Sana geldi mi?
Bana gelmiyor ya.
Gelmedi mi? 3 tane altın lazım bana. 2 tane. Var mı? 2 tane, 2 tane, 2 tane.
Yok. Harcadım hepsini.
Yalancı. La beni bekle.
Şimdi yeşili kırak ya.
O sence nasıl bak? 10 üzerinden puan ver şu anki map'e. Diğer map'e de geçeceğiz.
7.
Tamamdır.
Ama Hitler'i sevmem.
Hitler'e kaç puan veriyorsun?
1.
1. Bence son oyuncunun bunu ciddi diyorum bak.
Üstünlük.
Benim puanın bence 4 ya.
Güzel bir şey yaptım. Çok güzel bir şey yaptım.
Bence puanın benim Hitler'e 4. Yani eski Hit'e puanım 8 veya 7. Çünkü Minecraft'ın orijinal Hitler'i benim için mükemmel. Bak hem alışım hem de mükemmel. Buna alışmak gerçekten çok zor olacak. Ben size diyeyim.
Ben bir aya alışırım ya. Veya 2 yıla alışırım.
2 yıl. <laughs>
<laughs> Üstünlük.
Tamam gel, ortaya gitmiş onlar.
Oğlum şu yeşil şurada lan, yeşil eleyek bari.
Gördüm. Eleyemeyeceğiz, yatakları kırık değil onların.
Kırarız.
Boom, pow.
Hop. O düşüyordum. O map'i incelemek lazım ha. Gel.
Oğlum ben eski maplere alışayım.
Ben vallahi yayınlarda yeni map'leri oynarım ya. Bence.
Hem alışmamız da kolay olur bence.
Aynen.
Eyvah!
Ölme. Öldün mü?
Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Kanka öldüm deme. Öldüm. <laughs> Neyse arkadaşlar. İlk partımız burada bitti. İkinci partla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de dörtlü girelim dedik. Bu arada bana gelmiyor. Ha.
O
Benzinlik map'indeyiz ve dörtlüdeyiz arkadaşlar. Yani galiba açılmış biraz daha fazla bir şey var. Ben ya Hitler konusunda hala hemfikir değilim ya. Hitler bence
ben demir golem alıyorum.
Ben fırın ayarlarım ya. Dur.
Bana gelmiyor lan. Oh.
Çok hızlı geliyor yani. Bence demirin gelmesi biraz daha düşürülebilir. Ama gene de sonuncu şimdiden teşekkür ederim mimarlara özellikle. Mesela Solyoscan oyunda ve benim aynı zamanda şeyde art listemde var. Bütün mimarlara, adminlere, asistanlara çok teşekkür ediyoruz. Başka güncellemelerde bekliyoruz. Hatta Solyos daha demin başka güncellemelerin de geleceğinden bahsetti bizlere.
Büyük kanser oyuncu oldum.
Çok heyecanlıyız bunun için bu arada.
Demir golem koruyor beysin. Hadi bakalım.
Şu an kendimi çok farklı bir sunucudaymış gibi hissediyorum.
Ben Craft Rise'dayım sanki la.
Gel kanka.
Geldim geldim. Mimar Bey rica etsem bir dakikanızı ayırıp. Yok.
Gap var mı? Gap var mı?
No no no.
Oha!
<gasps> O ne lan harbi oğlum?
Kanka o ne?
Ne kadar uçtun sen.
Hadi be, kırabildin mi? Yok.
Kırdım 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 kırdım. Alıyordum lan bir tanesini. Yok.
Oğlum.
Aga bir mimar geldi. Ne abarttınız? Bir mimar oldu.
Bence abartmadılar.
Ne mimar ben de olurum. Yaparım bir iki.
Olursun hadi hadi olsana, bu map'i kimin aklına gelecek lan? Sen
Sanki tek başına yaptı ya.
bu arada ben bir map seçsem Şirinler diye bir map yaparım ya. İsim veya için.
Demir goleme kim vuruyor anasını?
Eyvah düşme, düşsün ya o da. Hitler'e hala alışmış değilim ya. Hiç alışamadım.
Oğlum bizimkiler ne yapıyor ya?
Oğlum 5-5 veriyorlar.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey
Şaka mı? Oğlum demirleri 5-5 veriyor.
Bize de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
O dörtlüde oluyor.
Ha doğru. İkili de 2 veriyor. Ama bence bunun düşürülmesi lazım. Çok abartılmış bir mevzu bu.
Yani çok fazla abartılmış.
Evet, tek tek gelmesi bizim için iyiydi. Farklı sunucularda da. Yani alışamamış da olabiliriz. Belki alışırız. Belki biz kötü oynarız. Belki yeni gelenler daha iyi oynar. Çünkü yeni yeni onlar alışabilir belki. Ama ben bence hitlerin değiştirilmesinin tarafındayım. Veya bir son oyuncuya ranked sistemi gelebilir.
Tabii efendim.
Ben çok beğendim ya. Kanka mapler mük. Kendim eskileri acındırma.
Eskiler. Oğlum lobi hala değiştirmediler.
Bu lobiyi bence değiştirirler. Hayır kanka, lobi değişmesin. Hayır hayır. Kanka hayır. Hayır.
Oh! Hayır oğlum sen
Hayır kanka. Kanka lobi olmaz. Lobi bak hayatta olmaz.
He, senin lobide. He, tamam.
Kanka videom da var kanka. Hayır. Kanka lobi istemiyorum. Eskileri hatırlatsın bize. Lobi olmaz.
Ben bir görünmezlik ve zıplama alacağım.
Ah be abi ya. Eskileri hatırlatıyor. Çok küçüktüm la.
Ben daha 2 yıl önce başladım. Bir görünmezlik abi, bir de zıplama alalım, yeter bize.
Oğlum Hitler çok farklı la.
Sarı kaldı lan tek.
Kırdınız mı?
Yo, var. 3 kişiler ama.
Alırız. Rahat alırız.
Rahat ol patron.
Kanka. Oğlum. Çok zorlanacağız yani Hitler'e falan alışamazsak. Yani şu an en hızlı kim Hitler'e alışıyor yarışması gibi bir şey bu. Anlatabildim.
Ben birazcık alıştım valla.
Yani ben son önce girdim. Bir baktım Hitler değişik. Hayır bir de yeni bir harita gelmiş. Allah Allah. Oğlum bak ben bir halt anlayamadım. Map'leri de anlayamadım. Kanka yok, çok karışık ya.
Aga mapler Craft Rise'a benzemiş.
Emin misin? Bence Craft Rise andırıyor.
Oha! Oha!
Kanka ne oldu?
Aga ateş topunu bir attım, adam uzaya gitti.
Kanka evet öyle oluyor bu arada. Ateş topunda direkt bayağı yükseliyoruz. Bak bir önceki elde de ben öyle bir yükseliş yaptım.
<laughs> Sen diğer dünyayı gördün geldin.
Ben Iron Man oldum.
Şimdi Sara'nın base nerede la?
Şuradan. Oğlum çok karmaşık. İyi.
Elmas set mi? Elmas salak. Sandık var. Sandığın içinde de
Tam sarıyı kırdım ben.
bedava. Oh!
Hadi be alırsın.
Ne? Sıfır can ne?
Sıfır can ne? Sıfır can, sıfır can.
Oğlum bizim yatağı kırmaya çalışıyorlar.
Kırdırtmayın. Yani onu da bir zahmet yapın yani. <laughs> Her şeyi ben mi yapayım?
Ne yaptın lan? Yatak kırdın sadece.
O harbi. <laughs> Vallahi ben alışmayı.
Onu. Oha! Koruma 4'ler.
Oha chat ne diyor? Aynen kanka, koruma 4 aynen. Aras kargo.
Koruma 3'ler. Koruma 3'ler.
Aynen kanka, Aras kargo.
Git al lan, git öldür.
Lan tek kaldım. Koruma 4'ler. <laughs> Oğlum uçuyoruz la şeyde.
Allah Allah. Düştüğün yere tükür.
Evet.
Gel.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada adminler başka güncellemelerin de geleceğinden bahsetti. Başka haritalar da gelecek. Arkadaşlar zamanla da hitlere alışacağımızdan bahsetti. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayalım. Sizlere görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Bay bay.